Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Merve, bu da Amerika. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta <clears throat> Rasie e Floppa'ya kalmadığımız yerden devam ediyor. Evet, ben oyun dışında milyoner oldum. Milyoner. Bakın yirmi beş milyonum var. Şimdi en son biz ne yapmıştık? Zaman makinesiyle sıkışmıştık. Bu arada o tuvalette çıkınca gökyüzünde ya düşeceğimizi sanıyordum. Yere öleceğimi sanıyordum. Meğerse ölmüyormuşuz abi. Önümüzde bir tane yaşlı Floppa vardı. Burada zaman yolculuğu yasak falan dedi. Sonra orada sonsuza kadar kalıyorsunuz abi. Yani ondan önce kaydetmek çok önemli. Sonra ben tabii onu almadan önce kaydettiği için oyuna çık gir yaptım. Mister Zorba oldu. Orada da Floppa'nın haklı olduğu yere gidiyoruz. Hala update'ler gelmiş. İlk önce meteor yağmurları oluyor. Şöyle. Şöyle meteorlardan şu meteoritler düşüyor. Şu, o meteoritler de bu U F O'nun içe giriyorsunuz. Buradan bu üç şeyi alabiliyorsunuz. Ben bunu üçü de aldım. Lanetli altar bilmiyoruz. Aslında biliyorum ama öyle olsun diye. Arka oda işaretçisi. Bu Backrooms'u daha sık açılması sağlıyor. Bu Kotek'te iki, iki yani ikiye çarpıyor gelen paraya. Ben bunların alayını aldım. Sonra dükkana bir sürü şey gelmiş. Mesela şu iki Floppa silahçısı gibi. Sonra bu kurt gelmiş. Atıl kurt! Bu kurda kemik veriyorsunuz. Ha, şöyle kemik veriyorsunuz. O da sizin için kısa bir süreliğine savaşıyor. Şimdi dükkana girelim. Neler gelmiş neler. İlk önce Floppa kılıcı ve Floppa kalkan gelmiş. Şu Floppa elinde olanlar. Kalkan da kendi savunuyor. Kılıca da vuruyor. Bigfoot Jinx iki kat daha fazla para ve bu kemiği kazanmanın yolu şu. Zaten şu ikisi Floppa Gunner'lar. Pop kedisi. Neredesiniz? Heh, şu küp olmayan. altı x para kazandırıyor. Sonra böyle her tarla için tarlacı var şunlar. Tavsiye verin. Sonra Grumpy Cat yani çürük kedi var. sekiz x para veriyor. Sonra Gyakko var, ben bunu almadım. on x para alıyorum şimdi. Boom. Sonra Catnip Greenhouse gelmiş. Autoclicker iki, Particle Accelerator. Sonra diğerleri bildiğiniz şeyler. Bunun mutluluğu çok düşmüş, çok.
Mutluluk geldi böyle. İki tane yol var. Ya böyle pet flop yapıp etrafında dolaşarak seveceksiniz onu. Ya da şuradaki tarifleri yapacaksınız. Şöyle biz mood'u maxlayalım. Şu curse'ı da atar. Gördüğünüz gibi. Buna be, hani o be, bizim missus Floppa var ya, ha, onu bebeklerine kurban edersiniz. Bu sapıkça bir şey. Evet farkındayım ama yapıyoruz. Oyun bu. Şöyle ben bir sürü meteor topladım. İşte on tane bebek koyunca yüzde yüz oluyor. Bingus ordusu çağır diyor. Çağırıyorum abi. Bingus ordusu. Bingus ordusu yaklaşıyor. Savaşa hazırlan. Pardon, balıkçık çubuğuna çıkardım. Ee, balık oltasıyla sağlam para kasabilirsiniz oyun ortalarında. Sonra şu tarifleri yapmak için dükkana geliyorsunuz böyle. Şurada item shop şuna basarak buraya açıyorsunuz. Buradan bir şeyler alıyorsunuz. Sonra buradaki tarifler, şu pizza tarifini beş yüze satıyorsunuz. O grilled cheese geliyor. Bingus ordusu geldi. Bingus. Bingus ordusu. Kralı gelsin dedi. Kralı geldi. Oğlum niye oraya gidiyor? Kurt. Al sana kemik. Kemik. Kemik verdim kurt. <gasps> Ateş topu atıyor Bing. O Kral Bingus. Peşinden geliyorum. Şöyle etrafında dolaşa dolaşa vuruyor vuruyor vuruyor. Allah çok fena. Sağlam dojluyorum da sağlam hasar veremiyoruz. Kurt her şeyi savuruyor abi. Doge sen de. Aa, öldüm ben. Beyler savunun. Kılıcımı unuttum. Kılıcım kılıcım. Dur bir ben ayarlardan shift lock açacağım. Shift lock'la çünkü daha kolay olur. Zıpla zıpla zıpla. Tamam abi, Bingus. Bingus'u öldüreceğiz. O bildi Bingus'u bitmiş ya, kafasına taç takmış işte. Prens lan bu. Kralı gelsin dedi, kralı gelmedi. Prensi geldi. Prensi mi dedim ben, kralı dedim.
Öleceğim, öleceğim. Ah! Kafama alev topu yağdırıyor. Ya tamam, yağdırma kafama alev topu. Sonra şuradan iki yüz milyon alabildiklerimizi alalım. İlk önce ticaret. Catnap Greenhouse mı? <gasps> Arkaya bildiğin Bingus ordusu yenmişik. Oo, para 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 para. Para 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 para. Para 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 para. Oo, oo, oo. Harika oldu, harika. Harika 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 harika. Harika. Bir sürü para geldi, bir sürü. Dur şöyle yapacağız. Şöyle bütün paraları şöyle bir sürü para veriyor. Artık böyle para kasabiliyoruz. Bu arada şu anda mouse sesi geliyorsa kusura bakmayın. Heh, video gelmenin sebebini söyleyecektim ben size, değil mi? Video gelmenin sebebi arkadaşlar bilgisayar bozuldu. Yani öyle. Buraya raf geldi. Şu yemek. Dur geri çık yapacağım, bir oyunu kaydedeyim. Oyunu kaydet. Oyuna tekrar girelim hemen. Oyun şimdi biraz daha pencere değişecek arkadaşlar. Um, bum. Geliyor geliyor. Merak etmeyin. Geldi. bir milyon paraya sahip olduğunuz için böyle ve devrem. Yani Bingus ordusu yani için şimdi yemek yapmayı göstereceğim. Mesela ben pizza yapmak istiyorum değil mi? Flour bir tane, totames ve peynir. Şöyle bunları bu fırına ekliyoruz. Sonra buradan sıcaklığı seçiyoruz ve pişiriyoruz. Basit.
Sonraki videoda da yüksek ihtimal Particle Accelerator'ı alırız. Onun da çok bir şey yok zaten. Meteorlara plant, platinyum barları dönüştürüyor. Platinyum barları bir milyara satabiliyoruz. Ya sen de piş artık. Bu sanki biraz daha garipti oğlum. Pizza yaptık. Bu pizzayı abi Floppa'ya yediyoruz ve Floppa mutlu oldu gördüğünüz gibi. Bingus'un yanında ve Ödülez'in yanında biten. Evet arkadaşlar. Ketçet. Evet arkadaşlar, bugünlük video o kadar da. Eğer video sevdiyseniz like atmayı, videoyu sevdiyseniz
Like atın yoksa on altı elektroden gelir yatağınıza.
Kanal sevdiyseniz de abone olmayı,
on altı level mega şövalye çıkar yatağınız altında.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu nece neden yok? Biliyorsunuz çünkü. Ben de bugünlük bu kadar. Hepinize çok iyi bakın. Hepinize çok iyi bakın. Tabii oğlum, hepinize çok iyi bakın. Görüşürüz.